Zor zamanların yatırım aracı olan altının ve dövizin, doların bu anlamda etkilere, psikolojik etkilere kapılmaksızın yine de en sağlam tasarruf aracı olduğunu biliyoruz. Ama altını da doları da etkileyecek, altını dünya piyasaları daha çok etkiliyor da bizim dolar kurumuzu etkileyecek en önemli hususlardan birinin yine önümüzdeki haftalarda yaşayacağımız gelişmeler olduğunu söylemek isterim. Üç gün sonra Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ikinci yılın ikinci enflasyon toplantısını yaparak enflasyon hedeflerini güncelleyeceklerdir ve yukarıya doğru güncelleyeceklerdir diye düşünüyorum. Eğer Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu politikacılığı bir tarafa bırakıp veri setleriyle, bilimsel verilerle hareket edecekse yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir tarihinde ikinci enflasyon raporunda diyecek ki bizim yıl sonu enflasyon hedefimiz maalesef artık yüzde on ikidir. Bu sebeple o üç yılın sonundaki yüzde beşlik enflasyon hedefini de revize ederler etmezler bilmiyorum ama biz de bunları takip edeceğiz. Ayın üçünde, üç Mayıs'ta dış ticaret rakamları geldiğinde göreceğiz ki cari açığımız artmaya devam ediyor. dört yüz elli milyar dolarlık dış borcu bulunan bir ülkenin yıllık otuz milyar dolarlık faiz giderlerini, yaklaşık otuz milyar dolarlık cari açığı, kısa vadeli dış borçlarımızın yüz doksan beş milyar dolar olduğunu, bunların hangi miktarda hangi faiz oranıyla yenilenip döndürülebileceği, hangi miktarda net ödeme yapacağımızın yapacağımız gibi verilere, bilgilere bağlı olarak döviz kuru kendine yön tayin edecek. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben sizi hiç yanıltmadım. Nisan ayı için demiştim ki sekiz yirmi, sekiz kırk, sekiz elli arasında Nisan ayında ben bunu bir tahmin, bir öngörü, bir soyut beklenti olarak söylemedim. Bu veriler bana böyle söylüyor dedim. Farkında mısınız? Mart içinde, daha doğrusu Ocak'la Mart arasında da yedi yirmi yedi altmış arası olur dedim ama yirmi iki, şey, yirmi Mayıs tarihli eski başkanın azledilmesi gibi bir öngörüyü peşin peşin bilemeyeceğim için orada Mart'ın sonuna doğru o yedi altmışın üzerine çıkıldığını biliyorsunuz. Ama mazur görmeniz lazım ki bu benim öngörülerimde, veri okuma biçimimde bir yanlışlığı göstermez. O arizi olarak Naci Ağbal'ın görevden azledildiği hafta öyle bir kur dalgalanması olduğunu biliyorsunuz. Ama Nisan ayını bitiriyoruz. Öngörülerim doğrultusunda sekiz yirmi sekiz elli arasında bitireceğimiz anlaşılıyor. Ama bütün yabancı raporlara, yabancı finans kurumlarına, fon yöneticilerinin analistlerine, kıdemli analistlerine, müdürlerine, direktörlerine, yayınladıkları raporlara ve bizim içinde bulunduğumuz tabloya bakınca her şeyin yirmi dokuz Nisan tarihli ikinci enflasyon raporu, raporu üç Mayıs tarihli e, Nisan ayı enflasyon verileri, ama orada da size söz verdim biliyorsunuz ki sadece TÜİK'in verilerini değil, enflasyon araştırma grubunun verilerini de paylaşacağız. altı Mayıs tarihli e, Para Politikası Kurulu'nda alınacak faiz kararı ve öncesinde de dış ticaret rakamları, enflasyon verilerine bakarak bir kanaatimiz, bir tahminimiz olacak sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bugünlerin böyle çok riskli kararlar alınmaması, temkinli davranılması gereken tarihler olduğunu size bu vesileyle iletmem lazım. Eğer altı Mayıs tarihinde bir faiz indirimine gidilirse kesinlikle doları kimse tutamayacak. Şimdi de tutamayacaklardı. O zaman dokuz on liralar, on liraların üzerini konuşmuş olacağız. Ama faizi sabit tutarlarsa, hatta sürpriz yapıp faiz artışına giderlerse dolar kurunun bu seviyelerde tutulacağını düşünüyorum. Bu seviyelerde. Ama veri seti diyor ya Şahap Kavcıoğlu, veri seti faiz indirimine imkan vermiyor. Mevcut verilerden gördüğümüz, anladığımız o. Eğer bilimsel verilerle ve o işte adına veri seti diyor, öyle bir kavram kullanıyor. O veri setinin içindeki ipuçlarına, verilere bakarlarsa faiz indirimine gidemeyecekler. Dolayısıyla o cenahın faiz indirim beklentisi, hayali, temennisi hayatın gerçekleri karşısında, ekonominin gerçekleri karşısında ve on sekiz yılın yıllık hovardalığın sonucu olarak karşılanmamış olacak. on sekiz yıllık hovardalık ne? bir trilyon yüz üç milyar dolar dış ticaret açığı, altı yüz milyar dolar cari açık, dört yüz elli bir milyar dolar dış borç, yüz doksan beş milyar dolarlık bir yıldan daha az vadeli dış borç miktarı, cari açığımızın hala artmaya devam ediyor oluşu gibi on sekiz yıllık hovardalıklar ve bütün bunların üzerine siyasetin ekonominin önüne, bilimin önüne, aklın önüne, hukukun önüne, demokrasinin önüne geçmiş olması sebebiyle kötü yönetimin sonucu olarak yüksek faiz, yüksek enflasyon, yüksek kur seviyesi ve Yüksek işsizlik gibi bir tablo ortadayken, bu veriler ortadayken daha fazla yapacakları bir şey olmadığını düşünüyorum. Bugün bu kurların bu seviyelerde kalacağını, haftayı böyle tamamlayacağımızı üç Mayıs tarihine odaklandıktan sonra, yani dış ticaret, enflasyon rakamları ve altı Mayıs tarihli para politikası kurulu kararıyla birlikte hem dolar hem altın Türk insanı için, Türk tasarruflarını korumaya çalışan, enflasyon karşısında kendini korumaya çalışan insanlar için önemli ipuçları, milatlar, tarihler olduğunu düşünüyorum. Farkında mısınız sevgili arkadaşlar? Sık sık erken seçim ihtimalinden bahsediyordum ama veriler öylesine, ekonomik veriler öylesine olumsuz seyrediyor ki Sayın Cumhurbaşkanı kabine değişikliğini bile çok kısmi olarak tuttu. Faiz indirimine gidebilecek durumda olmadığımız için erken seçimi artık şimdilik askıya alıp buzdolabına koyup böyle dondurucuda bekleteceğiz. O yönde belirtiler olursa da sizinle bunları paylaşacağım sevgili arkadaşlar.